Evet, kaydedeyim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de DURAKLAR var. Yani vakıf denilen yerler var. Vakıf, vekafe durdu anlamından geliyor. Durak buradan geliyor. Yani biz Türkçe'de de hani durma fiilinden kullanıyoruz durağı. Evet, durulan yerden devam ettirme ya da durma, cümlenin bitmesi ya da nefesin kesilmesi ya da kısa bir nefes almak <clears throat> gibi böyle hani durma sebepleri var. Ya da konu bitiyor bazen. Hani tamamen başka bir konuya geçiyor. Bizim durmamız gerekiyor o tarz yerlerde de. Peki biz nasıl duracağız? Ayeti bozmadan, <clears throat> ayet-i kerimeyi hani yanlış manaya sürüklemeden ya da yanlış bir bölümde durmadan nasıl duracağız? Bunun için Allah razı olsun bize DURAKLAR koymuşlar. Bu tamam, durakların adlarını da vermiş, güzel. Şimdi normalde duruşlarda Kur'an-ı Kerim'de de biz mesela şöyle ayet-i kerime var mı? Bakayım. Evet, burada ayetler yok ama mesela müminün diyoruz. Aslında normalde müminüne orada gözüken. Şöyle açayım Kur'an-ı Kerim'i. Mesela alel kafirin, ama kelimenin aslında orijinali kafirine. Niye? Durduğumuz için kelimeyi biraz daha değiştirmiş oluyoruz. Demek ki DURAKLAR hem çok önemli hem de kendine has üslupları var. Mesela ma arafu keferu bih. Mesela buradaki hi'yi uzatarak durmadık. Bih diye durduk. Çünkü kelimenin sonuna gelince h bu şekilde okunuyor. Hem bunların bir ilmi var hem de şu durakların, işte mesela burada cim var. Ne anlama geliyor? Ya da Z var. Ne anlama geliyor? T durağı var. Bunlar çok fazla değil. İnşallah gördükçe zaten bakacağız. Yani birkaç tane var. Bunları öğreneceğiz. Bir de o duruşlarda genelde zaten duruşlarda bir problem yaşamıyoruz. Şöyle dikkat etmemiz gereken birkaç yer var. İnşallah onlara da dikkat ederek okuyacağız. Zaten derste de uyarısını hani yaptık yeri geldikçe. İnşallah kendimiz de okurken dikkat edeceğiz. Harici bir de bu vakıfları, yani vakıf denilen bu harfli durakları öğrenmemiz gerekiyor. Yani hangisinde duracağız ve hangisinde geçmemiz daha evla.
Şimdi öncelik olarak vakfı lazım, mim, lazım diyoruz ya, oradaki mimden kodlayabilirsiniz burayı. Biraz daha aşağıya alayım. Yani şu lazımın miminden şu mim durağını kodlayabilirsiniz. Geçildiğinde mana bozulabilir gerekçesiyle vakıf yapılması önemli istenen, lazım ve geçilmemesi gereken, yani lazım, durman lazım kardeşim. Mimde lazım, duracaksın. Bu şekilde kodlayabiliriz. Yani ben Kur'an-ı Kerim'de mim durağı gördüğüm zaman bir yerde mutlaka duracağım. Evet, şimdi burada caizdir falan ifadeleri de var. Bir de hani diyor durmamız gerekiyor falan diyor ya. Geçmek diyor haram değil. Yani sen geçerek de okuyabilirsin. Sen günah kazanmazsın. Ama hani güzel okuyuşta, doğru okuyuşta lazım, durman gerekiyor. Mimde durman lazım diye kodluyoruz. Evet, hemen diğer durağımıza bakalım. T durağı. Vakfı mutlak, ta, mutlak diye kodlayabilirsin burada. Mutlak. Evet, t'yla, t durağından. Geçmek için bir gerekçe yoktur. Durulmalıdır anlamı taşır. Yani genelde bunda durmamız gerekiyor. Mutlak, mutlak duruyoruz diyoruz buna da kodlarken. Durulduğunda her iki tarafında mana yönüyle birbirinden bağımsız olabileceği. Yani demek ki tığ durağı geliyor, mutlak duruyoruz kardeşim diyor bize. Biz de duruyoruz. Demek istiyor ki yani artık farklı konular var. Öncesi sonrası farklı bunların. Arapçada siyak sibak denilen bir ilim var. Yani siyak ve sibak öncesi ve sonrası demek. Arapçada çok önemli bir konu bu. Arap dili manaya çok önem veriyor. Hem de bütüne çok önem veriyor. Yani sana bir metin verdiyse, bir şeyler anlattıysa sen onun arasından cümle seçemezsin. Dil buna müsaade etmiyor. Tabii seçenler var. Allah onları ıslah etsin diyelim. Evet. O yüzden bu duraklar da çok önem taşıyor. Yani konunun bitmesi, ayet-i kerimelerin cümlenin mi devam etmesi, konunun mu devam etmesi, bu çok önemli. Ama biz kodlayarak bunları anlamış oluyoruz. Lazım, durmak lazım, mim.
Mutlak, evet durmak mutlak. Bunda da yine durmak lazım. Bunda da mimde de durmak lazım dedik. Yani lazımla mutlağı kodlamış olduk. Mutlak duracağız, lazım duracağız dedik. Evet, cime geçelim, caiz. Cim caiz, C. Hem vakfın hem de vaslın geçmenin mümkün. Caiz kardeşim. Canın nasıl isterse. Caiz, cim de caiz. Geçebilirsin, durabilirsin. Tabii bizim çiçeklerimiz olduğu için biz rahat ediyoruz ama bunların da bilinmesi gerekiyor. Caiz, cim durağı dedik. Yani geçebilirsin, durabilirsin. Caiz ne demek Arapçada? Geçmek demek. Yani geçiş, hani diyoruz ya buna alimler cevaz veriyor. Caizdir bu diyorlar. Yani istersen yapabilirsin kardeşim, uygundur demek istiyorlar. Aynı şey duraklar için de geçerli. Caiz, cim durağı caiz dedik. Geçebilirsin, durabilirsin. Evet, ama aynı şekilde diyor vakfın tercih etmenin öngörüldü. Yani dursan daha iyi olur. Zaten bu çiçeğin üstünde bulunuyor ya cim. Yani caiz sana cevaz vermiş ama sen dursan olur yani bunda. Ama fark etmez. Geçebilirsin, durabilirsin. Caiz çünkü. C, cim durağı. Evet. Vakfı mücevvez. Bakın mücevvez Z. Bunu da sondan kodluyoruz. Aynı şekilde hem vakfın hem de vaslın mümkün olabileceği. Yani mücevvez, cevaz verildi buna da diye kodlayabiliriz. Z, mücevvez, cevazlı, yani geçebilirsin, durabilirsin. Evet, bununla birlikte vaslın yani vusul, vislat, vuslat dediğimiz kelime var ya, bağlama. Yani bağlayıp sen devam etsen daha güzel olur demek istiyor. Cimde caiz dediği yerde dursan daha iyi olurdu. Ama bununla birlikte tabii hem ister dur ister geç, yani bunlar cevaz ve mücevvez, caiz olan duraklar. Ama aynı şekilde mücevvezde, cevazda yani Z ile Z durağında bağlasan, hani ayetleri devam edip bağlasan böyle birbirine daha uygun düşüyor. Yani durmadan okusan daha güzel oluyor. Fark etmez ama.
Evet, devam edelim. Sat durağı var. Burada tabii birkaç işaretimiz kaldı. Evet. Vakfı murahhas. Sa. Murahhas. Evet. Sa ile söylüyoruz. Sat durağı. Yani bu isimlerde belki aklınızda kalır diye şey yapıyorum. Normalde tecvidin de önemli olan işlevsel olması. Yani bizim tecvidi yapabilmemiz önemli. Nefesin yetişmemesi gibi durumlarda vakıf yapmaya ruhsat vermek için konmuştur. Aksi halde bir durman gerekmiyor. Yani sen nefes zaruri bir durum oldu. Nefesin tıkandı, işte boğazın gıcıklandı. O zaman dur. Yoksa murahhas, has bir şey değil durmak. Devam et. Böyle kodlayabiliriz. Bu arada has benim eşimin yani yöresinde çok kullanılan bir kelime. Her şeye has diyorlar. Bu Araplar da ma harfi var Arapçada da. Ma. Çok anlama geliyor. Soru anlamı var, olumsuz anlamı var, o şey anlamı var, ne şartlı böyle anlamı var. Böyle Araplar da hani ma'dır o kardeşim falan diye böyle kendileri de takılıyor. Aynı onun gibi kelime has. Onlar da her şeye has diyorlar. Evet, murahhas. Yani has bir şey değil durmak. İyi bir şey, güzel bir şey değil durmak. Onların şivesiyle söylemiş olayım. Evet. Başka işaretlerde kullanılabilir. Mesela lam durağı var. Yani lam yazabiliyor. Bulunduğu yerin her iki tarafında da mana yönüyle birbiriyle alakalı. Ne demek istiyor? La. La hayır demek Arapçada. Durma yani. Yani alaka var burada. Sen devam et. Sen burayı lak diye ortadan bölemezsin. La yapamazsın. Olumsuz. Yani devam edeceğiz burada da. Hani dedik ya manayla alakalı. Konu devam ediyor mu? Cümle devam ediyor. Devam ediyorsa nasıl duracaksın yani orada? Lam, durma, la. Evet. Diyor, bakın burada ayet ortasında bulunduğunda burada durma. Eğer zaruret gereği durursan geriden alarak devam et ki bölünmesin. Evet, ayet sonunda bulunduğunda, evet, şimdi bir de okuyuşu bitirme konusu var. Bu duraklar da bu açıdan önemli. Mesela ne dedik biz? Lam durağı var. Zaten durmamamız gerekiyor. Ya da Murahhas var. Yani ne dedik? Durmak has bir şey değil. Sen burada durup Kur'an'ı da kapatıp gidemezsin. Yani konuyu bitirmen gerekiyor. Hani mesela sayfa da bitmiş olsa duraklara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela T ve Cim durağında ne dedik? Yani durmak gerekiyor. Mutlak duracağız ya da caiz durmak, hani cevaz veriliyor ikisine de ama durmak daha iyi dedik bunda. Mim ve T'da mutlaka duracaktık. Mesela burada bitirebiliriz Kur'an okuyuşumuzu. Evet. Bir de mesela gif yazan yerler var. Bu zaten gif ve kafe durdu ve kafe durdu demek. Gif de emir hali bunun. Dur, kul gibi gif. Yani bu tarz bir söylenime sahip. Bu da dur anlamı taşıyor. Böyle yazdığında da zaten durmanın uygun olabileceği yerlerde bulunur diyor. Sen durabilirsin. Durak çünkü dur diye emir işareti var. Evet, ayın durağı var. Bu önemli. Yani diyor ki bir mevzunun tamamlandığı ve diğerinin başladığı yerde bulunur. Sen mesela burada da Kur'an okumanı ara verebilirsin. Ya tabii her ayet-i kerimede ara verebilirsin ama dediğimiz gibi mananın devam ettiği o yerler var. Oralarda hani ayın durağı gelmemiş daha. Mesela mana devam ediyor, konu devam ediyor. Konuyu bölmüş olursun. Hani orada bıraksan. Evet, namazdayken konunu tamamlayıp rüküye gitmenin yardım ettiğinden bu isim verilmiştir. Rükû, rükû diye ayını buradan kodlayalım ve tamam artık konu bitti, rükûya gidebiliriz diye düşünebiliriz bunu da. Zaten buradan kodlanmış. Hani diyelim ki ayet-i kerime münafıklardan bahsediyor. Ya da namazla alakalı bir şeyden bahsediyor. Fark etmez, bir konu vermiş. Sonra oradan mesela Musa Aleyhisselam'ın hayatına geçiyor. Değil mi? Farklı konular bunlar. O zaman rükû yani ayın, rükû işareti denilen bu ayını koyuyor oraya.
Evet, vakfı muaneka. Değişik bir isim var. Şu üç noktalı vakıf yani. Fark etmez. Birbirine yakın iki ayrı yere konan üç noktadan ibarettir. Herhangi birisinde durmak tercih edilecekse diğerinde geçilir. Yani birinde durdun mu öbüründe geçeceksin mutlaka. Ya da ilkinde geçtin, mutlaka ikincisinde dur demek oluyor bu. Fatiha suresinde de vardı. Ha, yok, Bakara suresinde vardı. Zalikel kitabü la raybe fih diye o başta da görmüştük. Yani bu üç nokta ikisinden birinde duracağız. Duraklarımız bu kadar. Bunları şöyle bir tekrar ederseniz akşam yatmadan önce ya da sabah kalkınca yapılan tekrarlar çok etkili oluyor. Bir de Kur'an üzerinde gördükçe de hatırlatırız. Yani bu tecviddi, bu demekti falan diye. İnşallah böylece yerleşir. T ve mime dedik ki mutlak ve lazım olan, yani dur kardeşim gitme, durman lazım. Durman mutlaktır dedik. Caizde cevazımız var. İster geçeriz, ister dururuz. Mücevvez de Z ile, Z durağımızda. Bunda da aynı şekilde. Murahhas. Has bir şey değil kardeşim durman. Sa, sat, murahhas, sat. Dedik ki sat durağında durman has bir şey değil. La'da durma. La'da durma, la. Olumsuz. Hayır, durma demiştik. Devam et yani. Gif'ta durabiliriz. Bize işaret verdi. Rükû denilen ayın durağında da dursak iyi olur. Zaten konu bitmiş oluyor. Artık diğer konuya geçmiş oluyor. Bir de üç noktalı duraklar var. Böyle iki tane üç nokta görüyoruz. Yan yana ya da işte bir satır altında hemen üç nokta, diğer üç nokta gelmiş. İkisinden birinde mutlaka duracağız. Diğerinde geçeceğiz. Fark etmez. Evet, bunun linkini de inşallah atarım size. Bir de size attığım Fatih Çolak Hoca'nın tecvidini, talimini dinlediniz mi? Fatiha ve Sübhaneke'yi.
Evet. Uyuya mı kaldınız yoksa? Hey! <laughs> Fatih Çolak Hoca'yı dinlediniz mi? Video gönderdim ya size.
Hocam.
Dinledim hocam.
Evet. Evet, okuyuşuna özellikle ağzına dikkat ettiniz mi?
Hocam sesiniz sürekli bir karışıyor gibi oluyor. Ya bende mi öyle? Yani bir takılıyor gibi. Pek algılayamıyorum bazılarını.
Yok, bende de öyle.
Ders dinlemede
Neden?
İnternetin yetersiz olmasından da kaynaklanıyor bazen.
galiba internetimde bir problem var. Bizim bazen böyle oluyor. Neden bilmiyorum. Yani bu eve taşındığımızdan beri maalesef böyle bir problem <laughs> çekiyoruz. Hakkınızı helal edin. Derste çok kesik oldu mu? Derste tecvidi de anlatırken durakları.
Durakların sonlarına doğru bayağı bir şey oldu hani. Yani ben pek şey yapamadım. Sadece okuduğum için anladım yani.
Aynen.
O zaman ben bu kayıttan dersin son kısmını tekrar dinlersiniz. Ben gerçi zaten sadece durak kısmını kaydettim. Bunu gruba atacağım. YouTube'a yine sadece bize özel olacak şekilde yüklüyorum. Yani geçen sefer de video yüklemiştim ya. Onu sadece siz görebiliyorsunuz. Link attığım kimse görebiliyor. O şekilde o zaman vakıflara bakalım. Bir de sizden Fatiha ve Sübhaneke'yi bana özelden mesaj olarak atabilirsiniz. Ses kaydı olarak. Mesela bir çalıştığınız talimli hocayla okuduğunuz zaman bana gönderirsiniz. Bu şekilde de ezberleme başlamış oluruz. Yeni ezberinizi de inşallah bu hafta göndereceğim. Zaten namaz surelerinden çalışacağız. İnşallah sırayla göndereceğim. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Güzel bir dersti. Bu videoyu da atayım. Öyle çalışın artık herhalde. Bayağı problem oldu internette. İnşallah derslerinizi de şimdi gönderirim birazdan.
Tamam hocam.
Ayşe Hanım, ben dün derse katılamamıştım. O dersi bana da atmanız mümkün mü acaba ya da gruba atmanız ben oradan.
Hı hı. Dün Kur'an okuduk derste.
Öyle mi? Tamam.
Ekstra bir şey işlemedik. Bugün ben işlediğimizi kaydettim zaten.
Tamam. Tamam.
Tamam inşallah.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Sağ olun. Sizler de Allah'a emanet olun.
Sağ olun hocam.
Aleykümselam.